Mühendis kutuya son bir kez daha dokundu. Gözlerinin önünde yine aynı sahne, aynı işçiler, aynı sesler. Ama bu sefer o gerçeği biliyordu. Kutusundan bir ayna parçası çıkardı. Ayna, kendisi yerine binlerce farklı halini gösteriyordu. Genç, yaşlı, mutlu, yaralı, umutsuz, hepsi oydu. Hepsi farklı döngülerde yaşamıştı. Bir ses yankılandı. Bu kutu zamanı değil, seni kaydediyor. Mühendis dehşetle geri çekildi. Amaç zamanı kurtarmak değilmiş. Bu, beni mükemmelleştirmek içinmiş. Tam o anda gökyüzü çatladı ve devasa bir zaman yarığı açıldı. Işığın içinden insan olmayan bir silüet belirdi. Bu, insanlığı kurtarmak için makinelerin yaptığı bir üst bilinçti. Silüet konuştu. Sonsuz olasılık denendi. Hiçbir versiyonun dünyayı kurtaramadı. Mühendis yumruklarını sıktı. Çünkü tek başımaydım. Kutuyu yere koydu ve işçilere seslendi. Beni duyuyorsanız bu kez birlikte yapacağız. O an ilk kez döngü değişti. Kutu kapandı, geri sayım durdu. Silüet fısıldadı. Bu, daha önce hiç olmamıştı. Mühendis gülümsedi. Çünkü bu kez yalnız değilim ve döngü ilk kez kırıldı.